Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını'nın yepyeni görüntülerini takdim ediyoruz ve yeni bölümünde yeni görüntülerde neler yaşandı, yeni bölümde Seyran'la Ferit'in kaçması ve dağ evinde neler yaşanacak, dağ evinde e, Seyran Ferit'e neleri anlatacak ve eğer sizler de bilmek istiyorsunuzsa da yorumları yazabilirsiniz. Benden bu kadar. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın.